Sevgili Sinoplu hemşehrilerim, iki bin yirmi üç yılını geride bırakmaya hazırlanırken yeni umutlar ve yeni hedefler ile iki bin yirmi dört yılına başlamanın heyecanını hep birlikte yaşıyoruz. Sinop'umuz tarihi ve doğal güzellikleriyle ve güzel insanlarıyla benzersiz bir şehir. Bugün Sinop'ta göreve başladığımın yüz otuz beşinci günü. Bu özel şehirde sizlerle birlikte yaşamaktan ve sizlere hizmet etmekten büyük bir gurur duyuyorum. Geride bıraktığımız yılda milletçe büyük zorluklar yaşadık. Deprem, sel felaketleri ve terör örgütlerinin hain saldırıları karşısında tek yürek ve tek bilek olduk. Milletimizin üstün feraseti sayesinde tüm zorluklara rağmen dimdik ayaktayız. Vatanımız uğruna canlarını feda eden kahraman şehitlerimize, yaşanan depremde hayatını kaybeden vatandaşlarımıza Allah'tan rahmet, yakınlarına başsağlığı ve sabırlar diliyorum. Gazze'de yaşanan insanlık dramının son bulmasını temenni ediyor, hayatını kaybeden kardeşlerimize Allah'tan rahmet diliyorum. Kıymetli Sinoplu hemşehrilerim, Sinop'umuzu daha yaşanabilir, daha güvenli, daha mutlu bir kent haline getirmek için el birliğiyle çok çalıştık ve çalışmaya devam ediyoruz. Cumhuriyetimizin ikinci yüzyılında yeni hedeflerle daha aydınlık bir geleceğe doğru hep birlikte yürüyoruz. iki bin yirmi dört yılının Sinop'umuza, ülkemize, tüm insanlığa sağlıklı ve huzurlu bir yıl getirmesini diliyorum. Tüm Sinoplu hemşehrilerimizin yeni yılını en içten duygularla kutluyor, sizleri sevgi ve saygıyla selamlıyorum.